Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, bu videoyu çektiğim zaman diliminde abone sayımız 10.800 küsür. Tüm abone olan kardeşlerimize, hanımefendilere, beyefendilere, çocuklara, gençlere tek tek teşekkür ediyorum. Evet, bizler kanalımızda Elifba dersleri yapıyoruz, Kur'an dersleri yapıyoruz, tecvid mahreç dersleri yapıyoruz. Bazen ilahiler okuyoruz, bazen dini bilgiler veriyoruz, bazen namaz sureleri, namaz duaları, günlük hayatta okunabilecek dualar paylaşıyoruz. Şiir okuyoruz kıymetli izleyenler. Hepsine dair de oynatma listelerimiz var. Oradan bunları bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Evet, yeri gelince canlı olarak Elifba dersleri yapıyoruz. Kur'an dersleri yapıyoruz. Tecvid mahreç dersleri de yapıyoruz, yaptık. İlerleyen dönemlerde tekrardan bu canlı yayınlara devam edeceğiz. Şu videoyu çektiğim sırada, şu zaman diliminde hafta içi Elifba derslerine devam ediyoruz. İsteyen kardeşlerimiz Elifba derslerine gelip katılabilirler. Katılamayan kardeşlerimiz de oynatma listelerinde Elifba dersleri isimli oynatma listelerimizde Elifba derslerini bulabilirler. Kur'an derslerini bulabilirler. Tecvid mahreç derslerini bulabilirler değerli izleyenler. Evet. El sebebu kel fail. Sebep olan yapan gibidir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sizler de bu kanalımızı başkalarına tanıtır iseniz, başkaları da gelip bu kanaldan Kur'an dersi alırlar ise, tecvid mahreç dersi alırlar ise, dini bilgiler alırlar ise bizlerin aldığı sevabın aynısını, belki daha fazlasını sizler de almış olursunuz. Bu nedenle değerli izleyenler, lütfen kanalımıza abone olunuz. Lütfen videoları izleyiniz. Lütfen videolara yorum yapınız. Videoları paylaşınız. Kanalımızın daha da fazla kişiye ulaşması için kanalımızı da lütfen durumlarınızda vesaire sosyal medyalarınızda paylaşınız. Bu kardeşiniz Allah'ın rızası için burada bulunuyor, hizmet ediyor. Hizmet aşkıyla buradayız. Sizlerin de istekleri var ise, yapmamızı istediğiniz içerikler var ise lütfen yorumlar bölümünden bunları bize yazabilirsiniz değerli izleyenler. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Rabbim bizi şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden, tüm şerlilerin şerrinden muhafaza eylesin. Ben kimim? Ben kıymetli izleyenler Gaziantep'te bir camide İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Ayrıca Gaziantep Üniversitesi yüksek lisans mezunuyum. İnşallah dua ederseniz doktoramı da yapmak istiyorum. Bu arada medrese dersleri de okuduk. Hala okumaya devam ediyoruz. Dua edin şu doktora işini de kolay bir şekilde yapalım, halledelim. İlmi noktada daha güzel yerlere gelelim. Daha da güzel imkanlarla hizmetimize devam edelim. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Kalın sağlıcakla.